Dur kalk stop ışıktır, yalanın yalanın, yükün dişli aksamdır, zorlar motoru dur kalklar.
Rahat, hazır ol. Beyler ne yapıyorsunuz siz sabah sabah?
Abi yoğun bir trafiğe gireceğiz. Dur kalk çok yıpratıyor bizi. Çelik gibi sinirler lazım bize. Hazır olalım dedik.
Piston abi, motor aşınmalarının çoğu aracın ilk çalıştığı esnada gerçekleşiyormuş. Dur kalk da aracın çalışması sırasında motor bileşenlerine zarar veren bir etkenmiş, biliyor musun?
Yok ben bilmiyorum güzel kardeşim. Tövbe tövbe. Bakın beyler, disiplin iyidir ama artık aramızda Full Max var. Full Max'in arkasında da Opet Madeni Yağları var. Özel formülü bizi dur kalkın zararlı etkilerine karşı korur. Hatta kiri pası temizler, yakıt tasarrufu sağlar. Sıkıntı yapma, rahat ol.
Çok iyi be. Helal sana Full Max.
Arkadaşlar günaydın. Hazırsanız çalışmaya başlayalım.
Bir, bir saniye, bir saniye. Marşa basmadan bir marşımız var.
Marşa basıp çalıştır. Full Max var, Full Max var. Dur kalk stop hız gelir. Opet varsa Full Max var.
Opet Madeni Yağları, marşa bastığınız andan itibaren motorunuzu sık sık durup kalkmanın yıpratıcı etkisinden korur. Her türlü mevsim ve iklim koşulunda motorunuzu temizler ve üstün performans verir. Opet Madeni Yağları kullananlar için...
Motorda her şey yolunda.